Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En sonki dersimizde demiştik ki ve in lem yekun fil mali ribhun. Şimdi mudarip olan kişi sayfa 62'den şirket bahsinden devam ediyoruz, mudarebe bahsinden. Bir kimse mudarip kendi aleyhine azat olunacak kimseleri alabilir miydi? Bakardık. Eğer kendi aleyhine azat olacak kişileri aldığında hemen azat olacaksa alması caiz değildir. Alırsa tazmin eder dedik. Değil mi? Peki bu ne zaman tahakkuk eder demiştik? O malda mudarip ortak olduğu vakitte bu tahakkuk eder. Ortak olmadığı vakitte mesela diyelim ki seninle beraber şirket kurduk. İrfan Efendi. Sen bana sermayeyi verdin. Ben işi yapıyorum. Ben o esnada neydim? Vekildim. Senin işini hallediyordum. Değil mi? Sen parayı verdin. Ben efendime söyleyeyim satın alacağım. Satın alacağım esnada ben kendi efendime söyleyeyim yakınımı, kardeşimi satın alsam, köleyi de azat edeceğim. Yani azat değil de köleyi de aldım. Şimdi soru, bu azat olur mu? Almakla mücerret azat olmaz. Neden? Evet, biz seninle bir şirket akdi yaptık ama sermaye kimden çıktı? Senden çıktı. Dolayısıyla benim daha ortaklığım tahakkuk etmedi. Fakat biz burada seninle beraber ortaklık kurup malda efendim beraber ortaklığımız fiilen başlamış olsaydı ben kardeşimi satın alabilir miydim? Alamazdım. Alırsam tazmin etmem gerekirdi. Değil mi? Ondan bahsetmiştik. İnlem yekün fil mâli ribhun, eğer malda kâr yoksa caiz en yeşteriyhum. Onlar satın alması caizdir. Caizdir demek ne demek? Yani bu yapmış olduğu şey geçerlidir. Olabilir. Fakat fe in zâdet kıymetuhum. Ben şimdi kardeşimi aldım. Tamam. Onun kıymeti arttı, piyasa fiyatı. Dolayısıyla piyasa fiyatı, ben daha satmadım ama piyasa fiyatı birden arttı. Enflasyon şu anda saatlik arttığı gibi. Artsa otomatikman ben sermayede ortaklığımı tahakkuk etmeyecek mi? Edecek. Anlaşıldı mı? Ortaklığım tahakkuk edince o zaman ne olmuş olacak? Şirket fiilen başlamış olmayacak mı? Ondan bahsediyoruz. Konumuz bu. Fein zâdet kıymetuhum, eğer o kimselerin kıymeti artarsa, kim o kimseler? Mudaribin kendi aleyhine azat olacağı kimselerin. Ba'de şirai, satın aldıktan sonra piyasa fiyatı arttı.
Ataka nasibuhu. Ataka azad olur. Nasibuhu onun nasibi minhum. O kendi akrabalarından olan nasibi azad olur. Neden? Limilkihi. Çünkü o mudarip olan malik oluyor. Neye? Bazı karibihi. Karib yani akrabasının bir kısmına, bazına malik olduğundan dolayı. Bazısına malik olunca otomatikman azad olmuyor mu? Oluyor. Bazısı azad oldu, bazısı azad olmadı denir mi? Denmez. Neye? Çünkü hür olmak tecezzi kabul etmez. Otomatikman diğer tarafta azad olur. Ama velakin şimdi soru şu. Belki kıymetinin artmasından dolayı ve ortaklığın tahakkuk etmesinden dolayı bir azatlık söz konusu oldu da karşı tarafın sen ne oldu bu sefer? Karşı tarafın da hakkı gitmedi mi o köledeki hakkı? Gitti. Şimdi soru şu. Mudarip olan ben Rabbül Mal olan İrfan'a tazmin eder miyim, etmez miyim? Lem yalman li rabbil mali şey'en. Mal sahibine hiçbir şey vermez. Neden? Bakalım. Lenne çünkü la sun'a min cihetihi. Mudarip tarafından bir kasıt yok. Sun yok. O piyasa fiyatı bir anda ne oldu? Devalüasyon oldu, o oldu. İşte Amerika doları yapmadı, o yaptı falan derken bir anda yükseldi. Benim onda bir kastım var mı? Yok. Dolayısıyla ortaklık benim tarafımdan ne olmadı sanki? Bir fiil başlatılmadı. Ne hususta bir sun'um yok? Fi ziyadetil kıymeti. Kıymetin ziyade edilmesinde bir kastı yok. Daha vela fi milkihi. Onun malik olmasında da bir kastı yok. Neye malik olması? E ziyadete. Oradaki ziyadeliğe malik olup da ortaklık, şirketin bir fiili başlamasına benim bir kastım yok. Bize burada neyi veriyor? Bize burada mudarebe şirketin ruhunu anlatmaya çalışıyor. Buradaki mesele buradaki köle meselesi değil. Yani köle meselesi üzerinden mudarebe şirketin ruhunu veriyor bize buradan. Anlaşıldı mı? Çünkü bir kimse ilk başta nedir mudarip? Parası katılmadan önce efendim karşı taraftan sadece para aldı. Bu vekildir. Vekil konumundadır. Dolayısıyla sermayede almasıyla mücerret ortaklık başlamadı. Onu ifade etmeye çalışıyor yani. لِأَنَّ هَذَا zira bu ziyadelik şey'ün yesbütü min tarikil hükmü. Hüküm tarafından sabit olan bir şeydir. Fesara sanki bu ne gibi oldu? Kema izâ verisehu ma'a gayrihi. Kema ol bir şey kimse gibi oldu ki izâ verisehu o kişi varis oluyor. Hü o öz kardeşine ma'a gayrihi başkasıyla beraber. Diyelim ki misal. Bana miras geldi. Bir yerden miras geldi. Vasiyet tarikiyle vesaire. Tamam mı? Bana miras geldi.
Ama o miras kim? Efendime söyleyeyim. Ma'a gayrisi. Üvey kardeşimle beraber bize geldi. Kim o miras? Benim öz kardeşim. Öz kardeşim bana miras olarak geldi. Kimle beraber? Üvey kardeşimle beraber. Üvey kardeşim normalde miras olarak kalsaydı onu alabilecekti. Tek başına ona kalsaydı. Üvey kardeşim var benim bir tane. Bize ne kaldı bir tane? Misal. Miras olarak öz kardeşimiz kaldı. Öz kardeşim miras olarak geldi. Vasiyet tarikiyle mesela. Şimdi dedi ki bu bize yani miras olarak geldi. Vasiyet demeyelim. Miras olarak geldi. Ben öz kardeşime malik olabilir miyim bu anlamda? Olamam. Aldığım anda, malik olduğum anda ne olur? Hür olur mu? Olur. Ama benle beraber kim de malik oldu buna? Üvey kardeşim ona malik olabilir miydi? Olabilirdi. Peki vasiyet kime kaldı? İkimize kalmadı mı? İkimize kaldı. Ama benden sebep o kardeşim ne oldu benim onda hakkım olduğundan dolayı? Hür oldu. Şimdi soru şu.
Hani üvey kardeşinden ötürü size.
Şimdi üvey kardeşim benden tazmin isteyebilir mi? İsteyemez. Niye? Çünkü onun hür olmasında birebir benim bir sun'um var mı? Yok. Bu da diyor ki İmam-ı Azam bu da böyledir diyor. Anlaşıldı mı? Bir kimse mudarip kendi yakınına aldı, kıymeti arttığı vakitte adamın diyor dahli tesiri yok kardeşim diyor. Ortaklık onun sun'u olmadan diyor meydana geldi. Dolayısıyla böyle tazmin etmez diyor. Tabi İmam-ı Azam böyle dese de bakalım diğerleri ne diyorlar. Peki İmam-ı mudarip bir şey ödemez de ya karşı tarafta Rabbin malının nesi var? Malı gitti kardeşim ortada. O ne yapacak şimdi yani? Değil mi? Şimdi ondan bahsediyoruz. Ve yes'a koşar, sa'yu gayret yapar. El mu'taku o azat edilen köle. Li Rabbil mali. Rabbim mal için sa'i eder. Fi kıymeti nasibihi. Kendi nasibinin kıymeti hususunda çalışır, kazanır, onu ona öder. Evet, mudarip bir şey ödemez de ama köle ne yapar? Öder. Yani fi nasib, kıymeti nasibi, yani fi nasibi, kıymeti nasibi Rabbil mali. Rabbim malın nasibi hususunda ne yapar? Sa'yu gayret eder. Minhu o kendisinin azat edilmesinden nasibi. Neden dolayı? İhtibasi maliyetihi, maliyet yani değeri hapsedildiği için indehu kendi yanında değeri artık ne oldu? Mahbus oldu. Madem ki böyle bir nimete kavuştu o zaman külfetini de kendi çekecek. Tamam. Ve defa'al mudaribu el male, mudarip olan kişi el male malı verse. Şimdi yeni bir konu. Kime verse? Li ahara başka bir kimseye. Mudarabeten mudarip şeklinde verse. Biz İrfan'la şey yaptık, tamam mı? İrfan malı bana verdi. Ben de gittim sana verdim. Mudarabe şeklinde. Anlaşıldı mı? Ama velem ye'zen lehu rabbül mal. Rabbül mal ne yapmadı? Bana da izin vermedi. Tamam. Velem ye'zen izin vermedi. Lehu o mudaribe rabbül mal sermaye sahibi. Fi zâlike bu hususta.
İzin vermediği vakitte lem yedfa'el mudaribül evvel. Birinci mudarip ne yapmaz? Efendim tazminde bulunmaz. Bir def'i vermek sebebiyle ilel mudaribi thani. İkinci mudaribe vermek sebebiyle tazmin etmez. Ne demek istiyor? Şimdi sen bana dedin ki al parayı işlet. Ama bak kimseye mudarebe şirketi falan yapma. Ben sana güveniyorum, diğer adamı tanımıyorum dedin. Ben de aldım. Senle mudarebe şirketi yaptım. Ya dedim kim uğraşacak şimdi? Sermaye de geldi, ben seninle yaptım. Şimdi soru şu. Mücerret bunu oraya vermek sebebiyle ben herhangi bir ödeme yapar mıyım, yapmaz mıyım? Yapmam. Neden yapmam? Lem yazmam, tazmin etmez. Çünkü ben daha sermayeye ne olmadım?
Malik oldu.
Ortak olmadım. Bakalım. Ve la yetasarrafu ve la bi tasarrufil mudaribi thani. İkinci mudarip, birinci mudarip kim? Benim. İkinci mudarip kim? Sensin Zafer Efendi. Ve la bi tasarrufil mudaribi thani. İkinci mudaribin tasarrufuyla da tazmin etmez. Ama nesiz burası önemli? Min gayri ribhi en yerbaha. Herhangi bir kar etmeksizin. Kar ederse işler değişecek. Peki bel bilakis hatta yerbaha, kar edinceye kadar herhangi bir tazmin yapmaz. Şimdi neden? Leenne çünkü bu mudarip mâlem yerbah kar etmediği müddetçe bir menziletil vekil, vekil menzilindedir. İkinci mudarip benim neyim konumunda? Vekilim konumunda. Şimdi ben senin vekilin değil miyim? Ben de mudarebe akdi yapıyor muyum seninle? Peki normal vekilin vekil ataması olabilir miydi mudarebe hakkında? Çünkü ticaretin gereğidir. Vekil atayabilirdim ben. Al şu malımı sat diyebilirdim sana. Anlaşıldı mı? Şimdi ben sen benimle mudarebe akdi yaptın. Bana da izin vermedin. Ben de mudarebe akdi yaptım. Sana ne? Ama velakin şu anda herhangi bir tazmin ödemem, yapmam. Sebep? Çünkü sen daha benim ne konumundasın? Vekilim konumundasın. Maldan daha bir kar olmadı ki sen sermaye ortak olup da şirket akdi bir fiil başlamış olsun. Demek istediğimi anlatabildim mi? Heh, buraya kaçırmayın. O yüzden dolayı leenne çünkü o melem yerbah. Kim o? İkinci vekil. Melem yerbah. Kar etmediği müddetçe bir menziletil vekil. Vekil menzilin nedir? Velil mudaribi. Mudarip için. Hangi mudarip? Benim için de vardır. Et-tevkilü vekil atayabilirim ben. Anlaşıldı mı? Niye? Çünkü mudaribin işlerinden birisi de nedir? Vekil atamaktır. Para almaktır, vermektir, satmaktır değil mi? Doğru. Bu ticaretin gereğidir demiştik. Fida rabiha ama kar ederse el mudaribü thani. Verdik parayı 100 bin lira satışta kar etti. Tamam.
O zaman zamine öder. El mudaribul evvel, birinci mudarip tazmin eder. Neyi? Kim o birinci mudarip? Ben. El male, malı yani sermayeyi tazmin ederim. Kime? Li Rabbil mali. Rabbil mali. Neden? Çünkü ben ne yaptım? Senin izin vermediğin bir konuda yaptım. Ben emanete hainlik ettim. Anlaşıldı mı? Bu noktada. Peki böyle olunca ne olacak? Şirketim otomatikman bozuldu. Bozulunca sanki artık ne yapmam lazım? Ben onun malını gasp etmiş konumunda oldum. Geriye vereceğim. Misli ise misli, kıyemi ise kıyemi. Tamam. Efendim. Zaminel mudaribul evvel el mali li rabbil mali. Mal sahibine verir. Gâle fil hidaye. Hidaye sahibi dedi ki hâzihi rivayetül Hasan an Ebi Hanife. Bu İmam-ı Azam'ın efendim yani Hasan bin Ziyad'ın İmam-ı Azam'dan rivayetidir. Efendim ve kâle imameyn dedi ki imameyn İzâ amile bihi, o sermaye ile amel ettiği vakitte zamine öder. Rabiha evlem yarba. İster kâr etsin, ister etmesin kardeşim dedi. Tamam. Adam ne yaptı? Mudarebe akdi niyetiyle böyle bir şirket oluşturdu. İzinsiz olduğu halde dedi.
Bu daha iyi gibi sanki.
Tamam. Ve huve zahir rivayet. Bu nedir? Zahir rivayet. Hasan bin Ziyad'ın İmam-ı Azam'dan yaptığı rivayetler ne diyoruz biz? Nadir rivayet diyoruz. Tamam. Gâle ismi Cabir dedi ki, gâle sahibül kitap, kitap sahibi yani kudur sahibi dedi ki, zaminel mudaribul evvel. Birinci mudarip öder dedi. Dolayısıyla zahir rivayet destekliyor şu anda. Zahir rivayet ile nadir rivayet çakışırsa hangisi olur dedik? Zahir rivayet değil mi? Vel meşhur minel mezheb. Mezhepten meşhur olan nedir? Enne rabbel mali bil hıyari. Rabbül mal muhayyerdir. Kim o? Mal sahibi. Ne inşallah melel evvel. İster bana tazmin ettirir. Ve inşallah mele thani. İsterse ikincisine. Fi kavlihim cemiyan. Tamamında böyle var. Tasih. Ve izâ defa'a rabbül mali. Mal sahibi verdiği vakitte. İleyhi. Efendim Rabbül mal verdiği vakitte. İleyhi. O malı mudarabeten, mudarebe olarak verdiği vakitte. Şimdi burada birkaç tane tasarruftan bahsedecek. Şimdi sen izin verdin bana. Az önce izin vermemiştin. Dedin ki sen de yapabilirsin mudarebe şirketi. İzin aldık. İyi. Fîzâ defa rabbül mal. Mal sahibi veriyor. İleyhi o malı mudarabeten, mudarebe şeklinde sen bana veriyorsun. Ama neyle? Bin nısfi, yarı yarıya. Ve ezine lehu, yine izin de veriyorsun bana. En yedfa'aha ila gayrihi mudarabeten. Başkasına mudarebe olarak da verebilirsin diyorsun. Tamam. Seninle beraber anlaştık yaptık İrfan Efendi. Dedin ki yarısı senin yarısı benim. Tamam tamam. Dedin sen de istiyorsan git kimle yapıyorsan yap dedin şirketini. Tamam. Ben de gittim, ceviz bemiz işleri var piyasada bugün. Tamam dedim, bununla yapayım.
Fedefa'ha ila gayrihi. Fedefa'ha onu verse ila gayrihi başkasına, kim o misalimizde başkası dediğimiz Zafer Efendi. Ona versem bisülüsü. 3'te 1'le versem. Seninle yarı yarıya anlaştık. 3'te 1'le ona verdim ben. Tamam mı? Caize. Caizdir. Neden caiz? Eli vücudul izni minel malik. Malikten izin var. Değil mi? Sen bana ne yaptın? İzin verdin. Ha, şimdi tasvirlere başlıyoruz. Feinkâne eğer olursa Rabbül mali gâle lehu. Rabbül mal demiş olursa. Kim o? Sen. Ne demişsin? Fiştirâdi rıbhi. Kârın şart koşulması hususunda. Ne diyorsun peki? Ala ennema razakallahu teala. Allah Teala'nın rızık olarak verdiği şey. Sen diyorsun şimdi. Allah'ın bu maldan rızık olarak verdiği şey. Ev yahut da şöyle diyorsun. Mâ kâne min fazlın yahut da fazlından, ziyadesinden vermiş olduğu şey fehuve beynena nısfani. Aramızda yarı yarıyadır dedi. Şimdi soru. Kâr ettik. Kaç para? 10.000 lira. Güzel para mı? İyi. Güzel para. Feli rabbil mali. Mal sahibi için vardır ne? Nısfur ribhi. Kârın yarısını o aldı. Amelen bir şart. Şartıyla amel ettik. Tamam mıyız? Velil mudaribi thani. İkinci mudarip için kim ne var? İkinci mudarip kim? Zafer Efendi. Ez sülüsür ribhi. Kârın da 3'te 1'i var. Kârın 3'te 1'i var. Li'enne çünkü el meşrudu lehu bu ona şart koşuldu. Velil mudaribil evvel. Birinci mudarip için ise vardır. El baki geri kalan ve huve südüsü bu da 6'da 1'dir. Ne demek bu? Bakın tahtaya yazmışız. Allah'ın rızık olarak verdiği aramızda yarı yarıyadır dedik.
Her birini ikiye bölüyor yani.
Birinci o işaret içinde olan var ya. Birinci mudarip. İkinci yuvarlak içine aldığımız ikinci mudarip. Birinci mudarip dedi ki efendim yarısı benim yarısı senin. İkincisi de efendime söyleyeyim yani birinci mudariple Rabbül Mal arasında yarı yarıya. İkinci mudarip de ne yaptık? Biz 3'te 1 dedik. Öyle mi? Tamam. Şimdi 1 bölü 2, 1 bölü 3 var mı piyasada? Var. Bunlar nerede toplanır? 1 bölü 6'da toplanır. Öyle mi? Şurada 1 bölü 2, 1 bölü 3'ten ne yapar? 1 bölü 6. Biz hesabı kaçtan yapacağız? Paydayı 6'dan yapacağız. Şimdi demek ki payda 6'ya çıktı. Kabul. 6'ya çıktıysa mal sahibi ne demişti? Yarısı benim dedi. Allah'ın o rızık olarak maldan verdiği şeyin yarısı benim dedi.
Üçü onun o zaman.
6 bölü 2 3 Rabbül Mal aldı mı? He, aldı. Peki 1 bölü 3'ü de kim alacak? İkinci mudarip demedik mi? Sülüsü. 6'yı 3'e bölersen 2 payda ikinci mudarip aldı mı?
Geri kalanı da
Geriye kalan ne oldu? Bir pay oldu mu? 6'yı 6'ya böldüğünde o da bir pay etti mi? Etti. 3 pay Rabbül Mal aldı. 2 pay ikinci mudarip aldı. Bir pay da efendim birinci mudarip aldı.
Taş attı da kolu mu yoruldu? 1 lira aldı işte yani. Tamam mıyız buraya kadar? Anlaştık mı? Ne? لِأَنَّ رَبَّ الْمَالِ çünkü Rabbul mal şarada li nefsihi kendisi için şart koştu. Nısfa cemî' mâ razakallah. Allah'ın rızık olarak verdiğinin tamamının yarısını şart koştu. Felem yebka lil evvel. Birincisi için baki kalmadı illa nısfı. Yarısı. Feyansarifu o zaman sarf edilir. Tasarrufuhu onun tasarrufu ila nasibihi kendi nasibine. Yani yarıda tasarruf edebilir. Diğer şeyde değil.
Diğerlerine dokunamıyor.
Vakat ceale efendim kıldı o birinci mudarip min zalike bu nasipten bi kadri sülüsül cemi'i malın tamamının üçte birindeki miktarı lissani ikinciye için kıldı. Az önce tahtada gösterdiğimiz. Dolayısıyla feyehuzehu onu alacak. Felem yebka lil evvel birincisi içinde kalmadı illa sülüsü ancak altta bir kaldı. Matematiksel işlemi anlattı mı? Tamam. Ve inkâne kâle rabbül mal. Şimdi ikinci bir olasılık, ihtimal. Fe inkâne kâle eğer derse rabbül mal, mal sahibi. Şimdi İrfan dedi ki lil mudaribil evvel. Birinci mudaribe kim o? Bana. Diyor ki ala ennema razaka ke. Allah'ın sana rızık olarak verdiği dedi. Bu sefer malın tamamından demedi. Ya senin kazancından dedi yani. Anlaşıldı mı? Bakalım. Teala Allah'ın sana rızık olarak verdiği ey yani hasala leke senin için meydana gelen miner rıbhi kardan senin kazandığın dedi. Tamam mı? Beynena nısfane aramızda yarı yarıyadır dedi. Senin kazandığın aramızda yarı yarıyadır derse o zaman bakalım ne olacak. Felil mudaribi bakın Allah'ın sana rızık olarak verdiğin aramızda yarı yarıyadır. Burada böyle diyoruz. Tamam mı? O zaman bakalım ne olacak. Felil mudaribi sani ikinci mudarip için ne vardır? Es-sülüs üçte bir vardır. Niye? Çünkü ben ikinci mudariple ne yaptım? Üçte bir. O payını aldı.
O üçte bir gene.
Lima merra. Geride geçti. Çünkü öyle anlaştık. Tamam mı? Benim üçte bir olarak verdiğim zaman da kalan benim ikimizin arasında. Anlaşıldı mı? Heh. Ve ma bakiye. Geri kalan ki ve huve sülüsen üçte ikidir. Beyne rabbil mali mal sahibiyle vel mudaribil evvel birinci mudarip arasında nısfani yarı yarıyadır. Buraya kadar anlaştık mı? Tamam, güzel. Li'ennehu çünkü o Rabbul mal li'ennehu yani li'enne rabbel mal mal sahibi fevvada ileyhi ona havale etti. Sen bana havale ettin. Neyi? Et tasarrufu. Malımda tasarruf etme. Kendi malında tasarrufu bana verdin. Dolayısıyla tasarrufu bana verdiğin için kazandığının yarısı benim dedin sen. O zaman ben ne kazanırsam onun yarısı senin. Tamam.
Ve ceale li nefsihi, dolayısıyla nefsi için kıldı. Nısfa ma ruzikel evvel. Evvelki olarak evvelkine verilen rızkın yarısı. Evvelki kim? Mudaribül evvel benim. Bana verilen nasibin yarısı senin. Tekrar aynı şeyleri tekrar tekrar aynı şeyi şekilde, değişik şekilde söylüyoruz. Vakat ruzikel evvelü. Birinci rızıklandırıldı. Rızık olarak verildi. Kim o birinci? Mudarib evvel. Neye rızık olarak verildi? Es-sülüseyni. 3'te 2'sine. Feyekûnü o zaman beynehuma, bu 3'te 2 ne olur? Rabbim Allah mudarib evvel arasında yarı yarıya olur. Bitti. Şimdi diğer bir üçüncü bir ihtimal. Tamam mı? Fe in kâne kâle. Eğer şöyle derse ala enne mâ razakallahu teala, Allah'ın rızık olarak verdiği şey feliye nısfuhu. Benim için yarısı vardır. İsterseniz bu aşağı doğru uzuyor. Fazla da uzatmayayım. Uzadı baya. Burada kalalım. Oradan devam ederiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.